Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirmekte yapmamız gereken unsurlar. Öncelikle konumuza başlamadan önce lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Evet, bildiğiniz üzere Türkiye'den Almanya'ya geldiğinizde ehliyetiniz altı ay geçerli oluyor. Bazı istisnai durumlarda sekiz aya kadar çıktığını söylemiştim. Bir sürücü kursuna başvuruda bulunuyorsunuz. Sürücü kursu size yapmanız gereken evrakları veriyor. Bu evrakların içinde neler var? Gelelim şimdi onlara. Evet, ilk olarak ilk yardım seminerine katılmanız gerekiyor. Dediğimiz üzere adres kaydınız zaten olması gerekiyor sürücü kursuna kayıt olmak için. Gelelim Almanya içindeki trafiğe. Size bugün e, biraz daha farklılık olsun diye Almanya trafiğini e, araba sürerken anlatmak istedim. Gizli radarlarından ya da gezici radarlarından diyebileceğimiz radar. Bugün beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.